Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle herkesin yakından tanıdığı, yemek yapmayı keyifli hale getiren Severin FR 2430 ile 3 farklı tarif hazırlayacağız. Yemek yapmaya geçmeden önce yemeklerinde yağ kullanmak istemeyenler veya az yağ tercih edenler için harika bir ürünle karşı karşıyayız. Size hem tariflerimi anlatacağım hem de bu ürünün özelliklerinden bahsedeceğim. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. Bugün sizlere soslu hindi yemeği, baharatlı patates, aynı zamanda damla çikolatalı kurabiye hazırlayacağız. 3 farklı yemek yapmamızın asıl sebebi Severin FR 2430'da 6 farklı pişirme fonksiyonu olan, yani kısacası tek bir ürünle bütün mutfağa hakim olmasını göstermek istememiz. Ben ilk olarak hindi yemeğiyle başlamak istiyorum. Gelin birlikte hindi yapalım. Hindimiz için çok fazla malzeme kullanmayacağız. Hindiyi baharatlayacağız. Çok da az bir şekilde yağ dökeceğiz ve kızartmaya bırakacağız. Bunun için bir eldiven takayım hemen. Hindileri biraz küçük parça haline getiriyorum. Şimdi küçük parçaları haline böldüğümüz hindilerimizi baharatlıyoruz. Siz istediğiniz baharatları tercih edebilirsiniz. Biz burada köri, pul biber, karabiber, tuz ve kekik tercih ettik. Baharatların üzerine de bir yemek kaşığı kadar yağ ilave edeceğim. Şimdi bunları bir güzel harmanlayalım. Şimdi sosladığımız hindilerimizi airfryer'ımızın içine koyacağız. Öncelikle bir tane eldivenimi çıkartayım. Hindilerimizi bu şekilde güzelce içine yerleştirdikten sonra airfryer'ımızı takıyoruz. Şimdi programlarına bakıyoruz. Programlarımızda patates kızartması, tavuk, deniz mahsulleri, et ürünleri, kek ve hamur işi gibi ürünlerin olduğu, aynı zamanda sebze yemeklerini de pişirebildiği programları görüyoruz. Biz buradan tavuk olanını seçeceğiz. Öncelikle buradan dakikasını ayarlıyoruz. Bize 15 dakika yeterli olacaktır. Bir daha tıkladığımız zaman derece ayarına geçiyoruz. 200 derece bizim için pişirme amaçlı gayet ideal bir derece. Tekrardan açma kapama tuşuna basarak airfryer'ımızı çalıştırabiliriz. Bildiğiniz gibi hindi eti diğer etlere göre zor pişen bir et. Ama Severin FR2430'un Hot Air teknolojisiyle bütün sıcak havayı eşit bir şekilde besinlerimize dağıtarak daha kolay bir pişirme sağlıyor. Şu anda 15 dakikalık bir pişirme süremiz var. Dilerseniz ben bu sırada ortalığı toparlayıp bir sonraki yemeğim için malzemelerimi hazırlayayım.
Zaten bildiğiniz gibi yıkamadan diğer yemeği hemen pişirebiliyoruz. Koku, tat gibi şeyleri karıştırmama özelliği var. Şimdi ben malzemelerimi getirdim buraya. Malzemelerimi hazırlarken size Severin FR 2430'un bazı teknik özelliklerinden bahsedeceğim. En büyük özelliğinden birisi de pişirme haznesinin seramik kaplama olması. Bu da pişirdiğimiz ürünleri daha sağlıklı hale getiriyor. Ayrıca bütün bir tavuğun da sığdığı 3.2 litrelik haznesi çizilmeye karşı da dayanıklı. Bütün besinlerimizi hazırladıktan sonra basitçe hazneyi suya tutarak temizleyebiliyoruz. Şu anda hindilerimiz hazır vaziyette. Nar gibi kızarmışlar. Hindi etinin çok geç piştiğini söylemiştik ama gördüğünüz gibi 15 dakika gibi kısa bir sürede etlerimiz nar gibi kızardı. Pişen hindilerimizi bir kenara koyalım. Şimdi sıra patateslerde. Gördüğünüz gibi içerisini hiç temizlememize gerek yok. Direkt patateslerimizi bu şekilde yerleştirebiliriz. Az önceki ayarlama derecelerimizi tekrardan yapıyoruz. Uzunca bir basıyoruz. Buradan menüyü görüyoruz. Burası patates bölümümüzdü. Patates bölümümüzden dereceyi ayarlıyoruz. 20 dakika vermiş ama biz bunu da 15 dakikada sabitleyebiliriz. Buraya tekrardan bastığımız zaman derece ayarı geliyor. Derece ayarımız da 180 derece vermiş. Benim için uygundur patateslerin pişme derecesi. Tekrardan başlatıyorum. Pişen patateslerimizi tabağımıza alıyoruz. Şimdi kurabiyelerimizi dizeceğiz ama ben kendisini bir sudan geçirmek istiyorum. Sonra da kurabiyelerimizi dizmeye başlayabiliriz. Seramik yapısından dolayı kolay temizlenebilir özelliği olduğundan bahsetmiştim. Bir suya tutacağım kendisini. Sonra da kurabiyelerimizi dizmeye başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi kızartma sepetini kolaylıkla çıkartıp aynı şekilde takabiliyoruz. Kurabiyelerimizi içerisine dizdik. Şimdi dilerseniz gelin birlikte pişirelim. Makinemizi tekrardan açıyoruz. Gördüğünüz gibi burada menüler var. Buradan hamur işi olanını seçiyoruz. Buradan derece ve dakika ayarlayabiliyoruz. 17 dakika vermiş. Bizim için 12 ideal olacaktır. Derecesi 180, 180 derece 12 dakikada kurabiyelerimizi pişirmek için ayarlıyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Gelin birlikte bakalım. Gayet güzel gözüküyorlar.
Gördüğünüz gibi 3 farklı besinimizi hazır hale getirmeyi başardık. Gelin isterseniz birlikte tadlarına bakalım. Şimdi önce hindimizden başlayalım. Gayet güzel pişmiş ve tane tane olmuş. Hindimizin sosu da kendisi de çok başarılı. Patatesler de gayet güzel duruyor. Patateslerimiz de yumuşacık olmuş. İçleri de gayet güzel pişmiş. Şimdi son olarak kurabiyemiz kaldı. 12 dakika içerisinde kurabiyemizin içi bile pişmiş. Gayet güzel ve tane tane ağza dağılıyor. 1500 wattlık gücüyle mutfaktaki tüm yükünüzü üzerinizden alacak Severin FR 2430'u birlikte inceledik ve inanılmaz tarifleri hazır hale getirdik. Siz de ürünlerinizi pratik bir şekilde yağsız ya da az yağ hazırlamak istiyorsanız Severin FR 2430'u tercih edebilirsiniz. Ürünle ilgili daha fazla teknik detaya ve satın alma bağlantısına aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.